E, e, İsmail Dükel, mitingler,
Eklerim, sorun yok. Buyurun.
Şimdi mitingler, mitingler, kalabalıklar.
kalabalıklar.
Şimdi e, Osman Bölükbaşı aklıma geldi yakın tarihte. Yani Cumhuriyet tarihinin herhalde en çok tabii görece nüfusa göre kalabalıkları toplayıp da sandıkta en az oyu alan bir insan. Mitingler bana göre çok doğru ölçü vermiyor.
Ama o çok sıra dışı bir örnek İsmail Bey ya.
Tabii ki sıra dışı da yani e, bir örnektir ama yani.
Örnektir, hep anlatılır, hep konuşulur.
Evet, hep anlatılır, hep bilinir. Şimdi mitingler hakikaten benim için de bir ölçü değildir. Ama mitingler olmalı mı? Elbet olmalı.
Evet, mecbursunuz.
Evet, Hakan Bey'in dediği gibi bir kere nabzı tutuyorsunuz orada.
Hiç.
Bir kere miting yapmak, e, atıyorum işte hani Mersin mesela. Mersinli e, vatandaşın e, heyecanını sağlıyorsunuz. Orada bir rüzgar estiriyorsunuz. İşte bayrak asılıyor, o oluyor, bu oluyor, işte örgüt çalışıyor, hareketleniyor. Bu partiye bir hareket getiriyor.
Motive ediyor,
Tabii.
Aynen öyle.
mobilize ediyor.
Motivasyon kaynağıdır.
Doğru.
Bunun bir kere mitingin hazırlık safhasıdır. Hazırlık biter, miting olur, gider. Ondan sonra bir haftada o mitingin üzerine konuşulur. Örgütü canlı tutar. Bunun dışında e, öbür tarafa baktığınızda yani bir diğer partinin durumunu gözlersiniz. Ha, durum nedir, ne değildir. Ama oradaki kalabalığa bakıp da ha, Mersin'i X parti aldı diyemezsiniz. Çünkü geçmişte gördük işte ne bileyim döner dağıtılıyor, su dağıtılıyor, o dağıtılıyor. İnsanlar bir nedenle geliyor.
Taşıma, taşıma oluyor.
Aynen öyle, çevre illerden, ilçelerden taşıma oluyor. Ha, neye dikkat edersiniz? Mesela Hakan Bey'in dediği çok doğru. Orada bin kişiye bakarsınız. Hakikaten onu, onu gözde görürsünüz onu. Oradaki ilgiyi görürsünüz. Mete Bey'in söylediği de doğru. Arka taraflar. Başka bir şey daha var. O miting alanını e, kaçıncı dakikadan sonra terk ediyor insanlar?
Hmm.
Evet.
Lider, lider işte on beşinci on beş dakika mı tutuyor orayı?
O da önemli. Doğru, doğru, doğru.
otuz dakika mı tutuyor? elli dakikalık bir konuşma planlanmışsa evet. Ne zaman boşalıyor bu alan? Oraya bakarsın.
İlgi dağılıyor mu?
Evet. Mesela e, öyle yer seçersiniz ki ince uzun bir yerdir. Objektifi dayarsınız. Üf ne çıkar orası? Sonsuza gider. Yoktur, orada beş bin kişi vardır.
Doğru.
Ama büyük bir yer verirler size. Yine beş bin kişi vardır ama bir avuç gibi gözükür.
Evet.
Doğru.
Yani bütün bunlar o kadar çok pariteleri var ki bu mitinglerin. Sabah kadar koysak hakikaten bu miting meselesini bitiremeyiz.
Evet.
Olmalı mı?
Doğru.
Olmalı. Doğru sonuç verir mi? Vermez.
Yani da, dar bir alanda bakıyoruz böyle. Bir de o fotoğrafçılar, kameramanlar, onların çekim açıları filan her şeyi çok belirliyor.
Tabii ki yani.
Ben bir bakıyorum böyle ooo devasa bir kalabalık. Dediğin gibi yani halbuki dar bir alan orası.
Tabii tabii tabii. Yani birçok
<laughs> Evet.
Ama bir şeye dipnot düşmeliyim.
yani mes Buyurun buyurun.
Evet, pardon. Şimdi Mete Bey de İsmail Bey de vurguladığı için şunu söyleyeyim. Yanlış anlaşılmış olabilir. Mitingin olmaması, yapılmaması mümkün değil. Yani benim dediğim miting ölçü olmaz dediğim seçim sonucuyla ilgili konuşuyorum.
Peki ne ne?
Yoksa yapmasan mümkün değil, yapacaksın.
Önemi nedir?
Valla önemi sihirli bile diyebilirim. Seçimlerin sihiridir. Hakikaten böyle bir tabir kullanıyorum ben mecazen. Çünkü bu mitingi yapmazsanız olmaz, mümkün değil abi. O mitingi yapacaksınız.
Doğru, yani ben de ben de sizin aynen söylediğiniz gibi anladım zaten sizin sözünüzden.
Seçmen de bekler. Tamam, tamam.
Yani olmamalı falan filan değil de hani e, mutlaka olmalıdır. Peki şimdiki mitinglere bakmak lazım. Yani nedir, ne oluyor? Bana göre e, biraz önce Abdulkadir Selvi'nin dediği doğru, konsolide ediyor. Şu anda tek cümleyle özetlersek eğer şu andaki e, tabloyu, e, iktidarın kalabalık mitingleri iktidara yarar ama muhalefetin kalabalık ve güçlü mitingleri muhalefete yaramaz, o, o da iktidara yarar. Dolayısıyla daha böyle bir e, lokal, daha böyle küçük, e, biraz önceki Muharrem İnce örneğinde olduğu gibi farklı e, modellerde mitingler düzenlerse eğer iktidar, ha bir iki tane yapabilir böyle gövde gösterisi adına. Ama bir ile bütün gücüyle e, yüklenmek, abanmak e, muhalefetin çok işine gelen bir e, durum değil şu anda.
Ahmet Bey, şimdi bizim bir seçim kültürümüz var.
Çok, çok, çok özür dilerim. Son cümleye takıldım. Devasa miting yapmak muhalefetin işine gelecek bir iş değil diyorsunuz.
Evet, şu anda değil.
Bunun bilincindeler mi?
Onu bilmiyorum yani.
Ha, yani
Onu bilmiyorum.
Geçmişi de baz alarak.
ince dur incenin olayından yola çık.
Mutlaka da e, ya mutlaka geçmişteki örneklere bakıp bir yol planı belirlemişlerdir.
Ha, ince ör, örneği nedeniyle mi böyle diyorsunuz siz?
Ama hayır, sadece İnce örneği değil, daha daha geçmişteki mitingler de var.
Başka örnekler de vardı.
Yani e, birçok e, örnek verilebilir. Sadece İnce'den yola çıkarak bu sonuca varmış değilim.
Taktiksel bir şey bu.
Evet.
Taktiksel tabii ki.
Yani ben
Satranç.
Konsolide eder diyor herhalde.
ben bu seçimde Kemal Bey'in büyük, devasa mitingler yapmayacağı bilgisine sahibim. Sonradan değiştirirlerse onu bilemiyorum.
Bu bilgi var mı?
Var. Yani şu düşünmüş, düşünülmüştü. Mesela İstanbul'da ola, mesela İstanbul'da e, Millet İttifakı'nın ortaklarının birlikte e, kürsüye çıktıkları bir miting, miting konuşulmuştu.
Ama İzmir'de büyük bir miting düşünüyorlar.
Kemal Bey ona çok taraftar olmadı. Ama İzmir C H P açısından ayrı bir önemi var. Onu yaparlar mı bilmiyorum. Ben şunu söyleyeyim. Tabii bizim seçim kültürümüzde mitingsiz seçim kampanyası olmaz. Yani diyelim ki eğer Cumhurbaşkanı Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce, Sinan Oğan adaylar şimdi bunlar. Eğer onlar bir ile gittilerse o ilde hem kendi partililerini motive ediyorlar hem de ya işte Erdoğan Sivas'a geldi, konuştu kardeşim diye orada olumlu bir olumlu bir hava oluyor.
Evet, evet. Yani elli türlü faydası var. Bir değil.
İkincisi, bir de oradan bir Türkiye'ye görüntü veriyor.
Neden dedin ya demin.
Ya hani hatırlarsanız bu ekonomik sıkıntının çok arttığı geçen yıl Mart, Nisan aylarında Erdoğan mitinglere başladı.
Şöyleydi, ya işte AK Parti bitti, battı falan diyorlardı. Kalabalık mitingler yapınca o algıyı kırdı. Ya adam bak yine meydanlara on binleri topluyor. Nerede battı bitti diyorsunuz?
Şey mi? iki bin ne zamanı diyorsun?
Şey, iki bin yirmi ikide geçen yıl Mart
Hayır, geçen yılı. Pardon.
Geçen yıl, geçen yıl.
ayında ekonomik sıkıntılar ne oldu? Yani bir de Türkiye'ye bir fotoğraf veriyor. Ya ne battı bitti dediğin adam on binlerce, altmış bin, yetmiş bin kişiyle miting yapıyor diyor. Bu mitinglerde şu var ama şunu da unutmamak lazım. Mitinge gelen partili zaten. Başka partililer, C H P'liler AK Parti mitingine gelip Erdoğan ne söylüyor diye ya da Kılıçdaroğlu'nun mitingine AK Partiler gidip Kılıçdaroğlu'nu dinleyeyim diye öyle bir gayretleri yok. Parti teşkilatları motive oluyor, mobilize oluyor, çalışıyor. Partililer oraya geliyor, motivasyonları artıyor.
Böyle bir yararı oluyor yani.
Dört tanesini saydı.
Ama şu da oluyor.
Yani aslında miting meydanları da bir yankı odası.
Çok faydası var. Hakikaten. O yüzden sihirli diyorum.
Tabii bizim açımızdan da doğru.
Tabii tabii onu anlıyorum. Tabii miting meydanı yankı odası.
Bizim açımızdan aslında hani mitinge git ama mitingle sınırlı kalma. Demirel bize onu derdi. Daha genç muhabirdik. Çocuklar derdi, balkonlara bakın derdi. Balkona bakardık. Millet balkonlara yığıldıysa ya bir izliyor. Balkondaki partili değildir. O şehirli. Hmm. Derdi ki dükkanların içine bakın derdi. Dükkanın içinden eğer geçerken lider adam çıkıp elini sallıyorsa ilgi var. Elini sallamaya gitsin diyorsa ama orada hava bozuk. Hmm. Derdi ki milletin gözünün içine bakın. Böyle heyecanla bakıyorsa şey ölü balık gibi bakıyorsa <laughs> iş yok derdi. Bunlar da bizim için çok öğretici olurdu hakikaten.
Peki.